Player of Legends'tan herkese selamlar, ben Emre. Bugün Happy Wheels oynuyoruz. Wheels, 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 Wheels. Aman. Onlar oynuyoruz işte, gördüğünüz gibi ekranda yazıyor işte. Tut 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 tut. Ee, nasılsınız, iyisiniz? Ben de iyiyim. Takılıyoruz işte. Bayağıdır video gelmiyor. Bayağıdır dediğim ne zaman oldu? Kaç gün oldu ya biz çekmeyeli? Bir hafta oldu galiba. Tabii çektikten bir gün sonra yayınlıyoruz. Bazen hemen yayını fark etmiyor. Aman. Ben niye girdim ki bunlara? Ee, şimdi ne oynayalım, ne oynayalım? Böyle hani büyük bir oyun değil de hani denemelik, şöyle tadımlık değişik bir şey oynayalım dedim. Bunu oynayayım. Bakalım. Bunu nasıl oynuyoruz lan? Ben yalnız bu oyunu ilk defa oynuyorum ha. Ana tamam, sövmeyin, ilk defa oynuyorum yani. Ee, intihar edelim mi? Ee, nasıl yeniden başlıyoruz usta? Restart, restart. Şimdi bakalım. Ee, ne? Bir dakika lan, bu araba değil. Shift. Uhu. Ünün. Ih. Ih. Bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Sıkı tutun oğlum. Gidiyoruz. Ne saçma bir şey lan. Amacınız ne lan? Neyse gidelim. Ananı s- Aha gitti ya la çocuk. Öldü gitti çocuk mefta. Aha koltukta gitti. Birazdan da ben giderim. Aa.